Bir denizci efsanesi Davy Jones. Doğu'nun zenginliğini sömüren Hollanda gemilerinden bir geminin efsanesidir. Van der Decken'ın Davy Jones kaptanlığını yaptığı Uçan Hollandalı mola vermek için Ümit Burnu'na yönelir. Fakat gelen fırtına bulutlarını fark etmezler ve limana doğru ilerlerler. Bölge kayalıktır. Fırtına çıkınca gemi kayalara çarpıp alabalık olurken Van der Decken ne pahasına olursa olsun Ümit Burnu'nu geçeceğim der. Ancak gemi batar ve tabii ki bu sözü gerçekleşmez. Fakat bölgedeki insanların bazıları birkaç fırtınada bu gemiyi gördüklerini söylemişlerdir. Ve bu efsane dilden dile yayılmıştır. Ardından Uçan Hollandalı bir efsane olarak tarihteki yerini almıştır. Edebiyatta pek çok yazar bu hikayeye yer vermiştir. Washington Irving, The Flying Dutchman on Tappan Sea 1855 ve Bracebridge Hall 1822 eserinde efsaneyi anlatmıştır. Samuel Taylor Coleridge efsanesinden esinlenerek İhtiyar Denizci isimli şiirini yazmıştır. Geminin kaptanı Van der Decken, Davy Jones ise denizci argosunda denizin ruhunu temsil eder. Denizin dibine gitmek yerine Davy Jones'un yanına gitmek kullanılır. Define Adası ve Peter Pan gibi çoğu korsan öyküsünde denizciler konuşurken Davy Jones ve Uçan Hollandalı'ya gönderme yaparlar. Davy Jones ise edebiyatta ilk kez 1726'da Daniel Defoe'nun Four Years Voyages of Cap George Roberts eserinde ilk karakter tanınmasıyla 1751'de yayınlanan Tobias Smollett'in The Adventures of Peregrine Pickle eserinde yer almıştır. Bu tanıtımda Davy Jones alev nefesli, boynuzlu kurbağa başlı bir canavar olarak tanımlanmıştır. Washington Irving, Adventures of the Black Fisherman, Herman Melville'ın Moby Dick ve Charles Dickens'ın Bleak House isimli eserlerinde Davy Jones'a göndermeler yapmışlardır. Temel Reis ve Sünger Bob Kare Pantolon gibi deniz temalı yapımlarda da sık sık bir karakter olarak görünmüş ve ondan Uçan Hollandalı'dan bahsedilmiştir. Hikayeye inanan onlarca denizci Ümit Burnu'nu ziyaret edip fırtınalı günlerde gemiyi gördüklerini iddia ederler. Denizcilerin sözlerine göre uçan bir gemidir. Fakat günümüzde bu geminin sadece bir tür serap olduğu bilimsel kanıtlarla ispatlanmıştır. Ayrıca Karayip Korsanları film serisinde de konu olmuştur. Bu seride Davy Jones bir karakter olarak yer almış, Uçan Hollanda gemisi de görülmüştür.